Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nde yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek bölgeye yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nin çehresinin değiştiğini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu şu açıklamalarda bulundu.
Evet, şu anda Yıldırım Beyazıt mahallemizdeyiz. Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nin çehresi değişiyor. Burada yoğun e, çalışmalarımız var.
Sayenizde.
Muhtarımla birlikte Yıldırım Beyazıt'ın daha güzelleşmesi için e, özen gösteriyoruz. Neler yapıyoruz Yıldırım Beyazıt'ta? Özellikle gecekondu şeklinde olan metruk yapılar olsun, tek katlı gecekondular, sobalı yapılar olsun. Bunlarla anlaşarak, onları mağdur etmeden hem yıkıyoruz hem çevreyi güzelleştiriyoruz. Park, e, okul, cami, e, sağlık ocağı gibi buranın ihtiyaçları neyse onların yapılması için buranın önünü açıyoruz. Özellikle gördüğünüz gibi buradaki yeni yolun e, Mustafa Şimşek'e bağlanmasını sağlayacağız. Bu arkada şu anda silindirin durduğu yerde karşımızda iki katlı sarı bir ev vardı. Orayla anlaştık ve e, onları mağdur etmeden e, onların hakkını verdik ve e, binayı temizledik. Şu anda da imar tadilatı yaparak buranın e, Mustafa Şimşek Caddesi'ne ve oradan da Sivas Caddesi'ne kadar bağlantısının e, açılmasını sağlıyoruz. Burası küçük bir yol gibi gözüküyor ama gerçekten çok kritik, yoğun bir e, trafiğin olduğu bir yer. Çok rahatlama sağlayacak. Muhtarım da burayı zaten iyi biliyor.
Evet, evet başkanım.
Büyük bir e, burada emek verdik. İki senedir uğraşıyorduk. Hemen bulunduğumuz mekanda güzel bir park düzenlemesi, e, otopark ve yeşillik alan düzenlemesi yapıyoruz. Dolayısıyla e, Yıldırım Beyazıt Mahallesi'nin her köşesinde bu tür çalışmalar var. Ama dediğim gibi bu yolun açılması e, buradaki vatandaşların hem kaza yapmasını önleyecek hem de çok daha rahat Mustafa Şimşek Caddesi'ne, Sivas Caddesi'ne ve diğer alanlara, aksara akmasını sağlayacak. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum muhtarım.
Sağ olun başkanım. Başkanım, Yıldırım Beyazıt'ımıza yaptığınız hizmetlerden dolayı size çok çok teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Gerçekten Yıldırım Beyazıt, Yıldırım Beyazıt olalı böyle bir hizmet görmemişti. Sayenizde her yerimiz güzel ve daha da güzel olacak inşallah.
İnşallah. Daha da güzel olacak.
Emeğinize sağlık.
Kentsel dönüşümü unuttuk söylemeyi. Yıldırım Beyazıt'ta da e, ilk kentsel dönüşümü başlatıyoruz.
Evet.
Doktor Sami Pek ismini verdiğimiz kanal boyundaki caddenin üzerinde yüz beş vatandaşımızla anlaştık. altmış beş civarında e, gecekonduyla anlaşıp yıktık ve şu anda iki yüz otuz altı daireden oluşacak altı bloğun çalışmaları bitti. iki bin yirmi ikinin ilk aylarında da inşallah oranın ihalesini yapıp Yıldırım Beyazıt'ın kentsel dönüşümüne başlamış olacağız.
İnşallah.
O civardaki vatandaşların da büyük bir arzusu var. Bizimle de anlaşın, burada da kentsel dönüşüm yapın diye. İnşallah orayı tamamladıktan sonra ilerleyen dönemde de çevredeki vatandaşların da rahatlaması için çalışmalarımız olacak. Yıldırım Beyazıt mahallemize hayırlı olsun diyorum.
Hayırlı olsun.